Parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanı her okunuşta farklı tatlar alınabilecek bir eser. Arkadaşlar, her okunuşta farklı tatlar alınabilecek bir eser ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Şimdi cümlenin son sözcüğü isim, isim cümlelerinde bazen ek eylem düşürülür, yani yazılmaz. Aslında burası her okunuşta farklı tatlar alınabilecek bir eserdir şeklinde bir yüklem. Şimdi bu yükleme ne sorusunu sorduğumuzda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzur adlı romanı cevabını alırız. Yani burası cümlenin öznesi olur. Uzun cümlelerde biz özneden sonra virgül kullanırız. Burada da kullanılmış, yani burada bir sıkıntı yok. Ancak 2 numaralı yerde 3 noktanın kullanılması yanlıştır. Çünkü bu cümlenin bir yüklemi var. Yani cümle eksiltili cümle değil. Sadece bu yüklemdeki ek eylem düşürülmüş. Ek eylemin düşürülmesi de bu cümlenin sonuna 3 noktanın gelmesini gerektirmez. Dolayısıyla burada 3 nokta değil, sadece ve sadece nokta kullanılmalıdır. Yani bizim cevabımız 2 numaralı noktalama işareti oldu, B oldu. Diğerlerine bakalım. Sanatçının diğer eserleriyle gizli bağları olan bu romanı postmodern roman anlayışına ait birçok kavramı örnekliyor. İroni, üst kurmaca, metinler arasılık. Arkadaşlar bu örnekleri burada açıkladığı için burada 2 noktanın yani 3 numaralı noktalama işaretinin kullanılması doğrudur. Çünkü açıklamalardan ve örneklemelerden önce 2 nokta kullanılır. Ayrıca birçok kavram dendi. Kaç tane olduğu söylenmedi. İroni, üst kurmaca, metinler arasılık, yani daha da olabilir anlamında buraya 3 nokta getirildi. Yani 4 numaralı yere. Dolayısıyla bu da doğrudur. Çünkü benzer örneklerin sürdürülebileceğini göstermek için kullanılmıştır. Bunu da geçtik. Güçlü bir kurgulama yeteneği olan Ahmet Hamdi, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, Orhan Pamuk gibi sanatçıları da etkilemiştir. Şimdi bakalım 5 numaralı ifade doğru mu kullanılmış, yanlış mı? Etkilemiştir yüklem. Etkileyen kim? Güçlü bir kurgulama yeteneği olan Ahmet Hamdi özne. Arkadaşlar biz özneden sonra virgül de kullanabiliriz, noktalı virgül de kullanabiliriz. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmışsa özneyi bu eş görevli ifadelerle karıştırmamak için özneden sonra noktalı virgül kullanırız. Ancak özneden sonra eş görevli ifadeler yok ise biz özneden sonra sadece virgül kullanırız. Şimdi gördüğünüz gibi özneden sonra başka kişiler de sayılmış ve bunların arasında virgül var. Yani eş görevli ifadeler var. Dolayısıyla özneden sonra noktalı virgülün kullanılması doğrudur. Çünkü bu cümle şu ikinci yapıya uyuyor. Dolayısıyla özneden sonra noktalı virgül kullanıldı. Yani burada da bir sıkıntı yok. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.